Orman dediğimiz zaman aklımıza gelen en güzel ağaçlardan biri de köknar. Ve hangi ülkeden geliyor şimdi bu?
Bunlar Belçika'dan geliyor.
Belçika'dan. Doğru, ben Belçika'ya çok gittim konferansa. Onların böyle dağları, ormanları meşhur.
Evet.
Bu köknarı onlar böyle tohumdan mı yetiştiriyorlar?
Tohumdan yetiştiriyorlar. Bu şekilde çıplak köklü bize gönderiyorlar. Biz de bunları 2 metre, 2,5 metre, 3 metre boylarına getirip satışa sunuyoruz, öyle söyleyeyim.
Peyzajda kullanılıyor mu köknar?
Peyzajda kullanılıyor, millet bahçelerinde kullanılıyor, devlet dairelerinde kullanılıyor. Yani aklınıza gelebilecek her yerde kullanılıyor.
Ama çok güzel bunun kokusu, biçimi.
Evet, normalde ülkemizde ana vatanı Karadeniz'dir. Doğu Karadeniz göknar olarak geçer.
Ana vatanı bizde ama Belçika'dan getiriyoruz.
Aynen doğrudur.
Neden dışarıdan getiriyoruz?
Ya dışarıdan şöyle söyleyeyim, hem kalite açısından hem de maliyet açısından şu anda dışarıdan getirmek daha hesaplı.
Bakın sevgili girişimciler, Türk halkım, eğer bunları daha kaliteli biz üretirsek dışarıya bağımlı olmaz, getirmeyiz. Lütfen girişimcileri bekliyoruz. Bunlar da manolyalar.